Ben sizi teknik birimimize bağlıyorum.
Bağlayın. Nereye gitti lan bağ?
Şu anda bütün müşteri temsilcilerimiz dolu. Şu anda ikinci sıradasınız. Birinci sıradasınız. Sizi yetkili birime bağlıyorum.
Merhabalar, Veysel Güvenlik Birimi'nden Türkan ben. Sorunuz...
Ne kadar <laughs> tatlı bir şey. Ne kadar tatlı bir şey.
Arda Mehmet. Arda Mehmet.
Ya baba dur bakayım. <laughs> Estağfurullah, ne sorunu? Ben zaten kendim paket alırım, onu oradan bağlarım ben. Sıkıntı yok.
Oğlum al o zaman lan köpek, al o zaman. Biz niye bekliyoruz burada? Al o zaman ya, Allah Allah. Ayrıca ben ödüyorum oğlum, benim üstüme ya. Lütfen bir şey yapmaz mısın?
Tamam baba.
Hanımefendi internetimiz gitti, bizim sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü Gezel havada kaldı ve dakika son dakikalar artık.
Anladım. Güvenlik amacıyla kimliğinizin ön ve arka kısmını görebilir miyim?
Al kimliğin önü burada, arkası burada bir yerde.
Arda Mehmet.
Yardımcı ol baba.
Asıl ben güvenlik amacıyla sizin kimliğinizi görebilir miyim? Çünkü müşteri hizmeti olduğunuzu nereden bileceğim ben?
Tamam.
Şuradan hemen.
Hemen şöyle.
Burada müşteri hizmeti yazmıyor.
Tamam o şey. Bu arada çok güzel çıkmışsınız.
He, neyse.
Hayattaki bütün şansını burada mı kullandın?
Arda Mehmet verir misin lütfen? Hadi çözelim hanımefendi, hadi ne olur.
Ama güvenlik amacıyla size bazı sorular sormam gerekiyor. Şimdi ilk sorumu soracağım. Robot musunuz?
Lan niye bakıyorsun? Babam robot değil desene Arda Mehmet. Benim babam robot değil de ya.
Baba tamam, şaşırtmalı bir soru belki.
Değiliz efendim, değiliz. Sen de söyle, değiliz.
Tamam, babam robot değil.
Robot değiliz.
Son bir soru sormam lazım. Güvenlik için. Vallahi kendim için de güvenlik için istiyorum.
Hanımefendi, tamam sorun da bitsin hadi.
Annenizin kızlık soyadının son üç harfi.
Halime Kesik.
Annenizin kızlık soyadının son üç harfi. Tamam beyefendi, ben sizi daha fazla zorlamadan teknik arkadaş aktarıyorum.
He ya. Ama bir... Gezel havada kaldı.
Olsun olsun, tamam çözeceğiz baba. Şampiyonluk maçı gidiyor ya.
Şu anda bütün müşteri temsilcilerimiz dolu.
Olsun olsun.
Dakika kaç acaba?
Bilmiyorum ki, bitmemiştir inşallah ya.
Şu anda ikinci sıradasınız.
İki, tamam. Geliyor şimdi, sıra geliyor.
Şu anda birinci sıradasınız.
Sizi teknik ekibime bağlıyorum.
Ha, teknik ekip güzel güzel.
Teknik ekip.
Teknik ekip çözer.
Hadi, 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 hadi.
Merhaba efendim. Ben teknik ekipten Mustafa.
Teknik ekipten Mustafa, hoş geldin Mustafa. Hoş geldin köylü Mustafa, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin teknik ekip. Çözer, gel.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Abi şimdi şöyle, sen bu işten anlıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, oh şükür ya. Bizim internetimiz gitti, şampiyonluk maçı. Bizim bunu kesin izlememiz lazım.
Hemen çözeceğiz beyefendi.
Tamam, ne olur çözün.
Tamam abi hemen çözelim ne olur.
Gezal havada kaldı çünkü, hadi.
Sadece birkaç tane sorum olacak.
Hemen, hemen oğlum.
Modeminizin yanında mısınız?
Yanındayız canım. Yanındayız yani, yıllardır kullanıyorum. Hiçbir şeyini görmedim. Arkasındayım modemin her türlü.
Baba öyle yanında mısınız diye sormuyor.
Nasıl sorayım?
Evet yanındayız burada, modem yanında şu an. Evet, evet yaptık.
Aç kapa yaptınız mı? Kapı aç yaptınız mı? Makine bir şaşırsın.
Evet onu da yaptım.
Kabloları sök tak yaptınız mı?
Yaptık.
Fişi çekip çıkarıp tekrar taktınız mı?
Ya evet taktık.
Modemi yere atıp üstünde tepindiniz mi?
Onu yapmadık. Onu yapmadık. Yapmadık. Allah'ın etmesin modemin üstünde tepinmedik. Şimdi yaptım.
İşte bunu yapmayacaktınız. Modemi kırmışsınız, o yüzden internet yok.
Ama kendi modemin üstünde dedik. Modemini attığımda geri dedi, atmadım dedim ben de. Ben de kendi dedi bana. Kendi dedi bana.
Baba sen onun dediğini niye yapıyorsun? Robot musun sen?
Ben de Gezal havada kaldı diye yapıyorum. Ne yapacağız şimdi?
Ya tamam sen sakin ol dur. Ne yapacağız şimdi? Ben maçı izlemek istiyoruz.
Tamam, ben hemen sizi pazarlama birimine aktarıyorum.
Hadi gel.
O size yeni modem verecektir.
Pardon Enes gel. Gel baba. Gel. Allah kahretsin. Gel. Gel babam. Gel.
Olacak gibi mi?
Gel.
Ne güzel dans ediyoruz. Aynı sünnetimdeki gibi.
Sünnetini harmandalı oynadık.
Şu.
Aferin. Güzel.
Bir de şunlar var.
Allah canını almasın senin.
Sana bir şey oluyor gibi oluyor. Dur.
Hayır, kalp krizi.
Evet evet.
Sizi kampanya teknik birimimize bağlıyorum.
Ha? Siktir et bağlama, çal ya. Çal ya. Çal.
Ama çığırından çıkıyor.
Bağla bağla.
Tamam bağlayın. Babam havada kaldı.
Bağlayın.
Merhaba, Modem Teknik Biriminden Tuğçe ben.
Merhaba.
Sadece 899 liradan başlayan fiyatlarla yeni modem sahibi olmak ister misiniz?
Bir de yatırın bizi. Ama bir oğlum 50 liralık kullanıyoruz zaten ya.
Hiç merak etmeyin, size özel bir teklif hazırladık. 12 yıl bırakmama, artı 4 yıl vazgeçmeme, artı 19 ay peşin ödeme, artı 12 yıl boyunca gelen her zammı kabul etme taahhütünüze karşın sadece 700 lira ödeyeceksiniz.
Baba biz şu an ağırlaştırılmış internet yiyoruz. Yani.
Vallahi ben bunu vermem oğlum. 50 lira veriyoruz şuna ya.
Baba saçmalama, şampiyonluk maçı, hadi verelim de izleyelim bari.
Doğru lan, Gezal'a da yazık, havada kaldı. Hadi tamam.
Ne diyorsunuz?
Tamam aldık.
Tamam.
Haydi bakalım.
Aldık hadi.
O ne ya? Arda Mehmet kur. Arda Mehmet kur. Gezalım geldik. Gezalım geldik.
Tamam sıkıntı yok, ben şimdi hallediyorum.
Kur babacığım kur, kur, kur.
Tamamdır.
Okudu.
Dur şifreyi yaz.
Heh.
Küçük x, büyük A, F 8 D 1 1 7 D F A C A D 7 7.
Yeter lan!
Ne yapayım arkasında yazan?
Allah Allah, cennete mi giriyoruz oğlum? Ne lan bu?
Tövbe tövbe baba ya.
At kaldı mı? Ne kaldı? Nerede kaldı?
Tamam, sonuna bir tane de J koy.
Tamam.
Tamam.
Vallahi.
Hah, bağlandı tamam.
<laughs> Allah'ım şükürler olsun, bitmemiş.
Güzel, bitmemiş, bitmemiş.
Arda Mehmet maç biraz geriden mi geliyor baba?
O internetten izliyoruz ya baba, o yüzden geriden geliyor böyle.
Şenol Güneş.
Çok iyi teknik adam.
Oğlum ne tekne Şenol Güneş kalede lan, 40 yıl geriden geliyor bu.
Baba,
Allah kahretsin ya, lanet olsun, al. Şenol Güneş de havada kaldı şu an. Yazıklar olsun sizin gibi internete.
baba bize nasıl internet kitlemişler ya?
Öyle internet mi olur ya? Allah.
Ne yapacağız?
Ara lan müşteri hizmetlerini. Ara müşteri hizmetlerini ara.
Emin misin?
Ara müşteri hizmetlerini ara.
Ara, hoparlöre verdim.
Veysel Net'e hoş geldiniz.
Bunu biliyoruz ha. Sizin Veysel Net gibi ta...
Baba, baba dur, tamam dur.